Zeynep'in yengeleri Naima'yı Zeynep'e karşı kışkırtıyorlar. Uşna Naima'nın odasındaydı ve sohbet ediyorlardı. Bu sırada evin hizmetlisi onların yanına gelir ve Naima'ya, Zeynep'in yengeleri geldiğini söyler. Naima şaşırır ve hizmetliye, bu saatte buradalar mı, haber vermeden mi geldiler diye sorar ve hizmetliye, onlara Zeynep'in evde olmadığını söylemeliydin diye söyler. Hizmetli ona, söyledim ama onlar Zeynep Hanım'la değil seninle görüşmek istediklerini söylediler diye söyler. Naima ona, neden benimle görüşmek istiyorlar diye sorar ve sonra hizmetliye tamam onları buraya gönderin diye söyler. Hizmetli tamam der ve gider. Naima Uşna'ya, odana git kötü şeyler söyleyip seni üzmelerini istemiyorum diye söyler. Uşna ona, ben burada kalacağım der. Naima Uşna'ya, hayır onların önüne çıkmanı istemiyorum der. Uşna tamam der ve gider. Mehnaz ve Sufya'nın annesi Naima'nın yanına gelirler. Naima onları selamlar ve onlardan oturmalarını ister. Sufya'nın annesi ve Huzeyfa'nın annesi oturur. Naima onlara, odaya gelmenizi rica ettiğim için özür dilerim. Aslında şu anda tekerlekli sandalyede oturmakta zorlanıyorum, bu benim uyku vaktim, uykuya hazırlanıyordum diye söyler. Huzeyfa'nın annesi ona, sorun değil bizi yatak odanıza çağırarak kendimizi evimizde hissettirdiniz diye söyler. Sufya'nın annesi etrafa bakar ve Naima'ya, Zeynep'i göremiyorum der. Naima ona, siz beni görmek için buradasınız der. Sufya'nın annesi ona, evet sizi görmek için buradayız der. Huzeyfa'nın annesi Naima'ya, Uşna'yı da göremiyoruz der. Naima gülerek ona, sanırım detayları öğrenince tatmin olmayacaksınız, şöyle anlatayım, Zeynep Vahap ile partide, Uşna ise odasında diye söyler. Sufya'nın annesi şok olur ve Naima'ya gerçekten mi Zeynep seni bu halde bırakıp gitti ve Vahap ile partiye mi gitti diye sorar. Bu sırada Uşna kimse kendisini görmeden köşede onların konuşmasını dinliyordu. Naima Sufya'nın annesine, evet onu ben gönderdim der. Huzeyfa'nın annesi ona, bu senin kocaman kalbin, yanlış bulmuyorsun der. Sufya'nın annesi Naima'ya, çok safsın, bu yüzden bu anne ve kızın planlarını anlamıyorsun. Zeynep kocanı senden aldı ve kızını da oğlunla ilişki yaşamaya ikna etti diye söyler. Naima ona seni anlamadım, eğer Uşna'yı bu kadar kötü buluyorsan neden onun evlilik teklifini oğlun için getirdin diye sorar.
Huzeyfa'nın annesi ona, ne diyelim size, hem Huzeyfa hem de Sufyan Uşna ile evlenmekte ısrar ediyorlar, şimdi söyleyin bakalım bizim suçumuz ne, doğrusunu söylemek gerekirse onları beklemelerini isteyen Uşna'dır diye söyler. Sufyan'ın annesi Naima'ya, biliyor musunuz bugün her sınırı aştı, iki çocuğu da üniversiteye çağırdı ve onları kavga ettirdi, kimin onuru zedelendi bizimki diye söyler. Naima onlara, o zaman ikiniz de oğullarınıza açıklamalısınız der. Huzeyfa'nın annesi ona, ikisine de açıklayacağız ama Uşna'yı gelininiz yapma kararınızı yeniden gözden geçirmeniz gerektiğini düşünüyorum. O kız doğru bir karar değil ve onun kanı diye söylerken Naima araya girer ve ona, ikiniz de benimle görüşmeye mi geldiniz yoksa beni Zeynep ve Uşna'ya karşı kışkırtmaya mı geldiniz diye sorar. Huzeyfa'nın annesi hayır cevabını verir. Naima onlara, beni affedin dinlenme vaktim geldi, ikiniz de şimdi gidebilirsiniz diye söyler. Huzeyfa'nın annesi tamam der ve sonra Sufyan'ın annesine hadi gidelim der ve giderler. Uşna onların kendilerini görmemesi için bir köşede saklanır. Onlar gittikten sonra Uşna Naima'nın yanına gelir ve Naima'nın elini tutar ve ona, sen benim akrabalarımdan bile daha iyisin, annem haklıymış, insanların niyetlerini tahmin edemem diye söyler. Naima ona, hayatında asla kötü bir insanla karşılaşmaman için dua ediyorum diye söyler. Uşna ona teşekkür eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.